Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Samsun Büyükşehir Belediyesi ve Tekkeköy Belediyesi İşbirliği'nde Tekkeköy'de yüz yedi çiftçiye iki yüz seksen adet Saf Kafkas damızlık ana arısı dağıtımı gerçekleştirildi. Dağıtım öncesi Samsun Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Kalkınma Daire Başkanı Doktor Ali Korkmaz, damızlık Kafkas arılarından yüksek verim alınması adına çiftçilerin dikkat etmesi gereken konular hakkında sunum gerçekleştirdi. Sunumun ardından söz alan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlamsa, il ve ilçedeki arıcılık hakkında bilgi vererek ilimizde iki bin yirmi rakamlarına baktığımızda toplam yetmiş sekiz bin adet kolonimiz var. Bunun karşılığında sekiz yüz yirmi yedi tane üreticimize yetmiş beş bin iki yüz adet koloni karşılığında bir milyon üç yüz altmış iki bin T L bir ara desteği verdik. Toplam il geneline baktığımızda da yetmiş beş bin koloni karşılığında dokuz yüz altı ton üretim gerçekleşmiş. Bu yıllar itibariyle dokuz yüz ile bin ton arasında değişmekte. Bu rakamları karşılaştırdığımda ilimizde de Türkiye'mizde de bal verimi düşük. Yani bu ana arılarla verimi yükseltmenin yollarını arıyoruz dedi. Ardından söz alan Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, belediye olarak çiftçi ve üreticilerin her zaman yanında olduklarını belirtti. Yapılan projelerle tarım, hayvancılık ve arı yetiştiriciliği gibi alanlarda üreticilerin daha verimli ve kaliteli ürün elde ederek emeklerinin karşılığını alabilmelerini sağlamayı amaçladıklarını belirten Togar, bunu belediyenin diğer işlemlerinden ayrı görmediklerini söyledi.